Like a Hellcat.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Furkan, sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Evet, sizlerle birlikte bugün yepyeni bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. Farming Simulator iki bin yirmide modlu bir harita. Hemen şöyle haritayı da göstereceğim ama şuna bir geçsin. Evet, haritanın ee, sahibini yorumlarda bırakacağım. Oradan bulup indirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Dediğim gibi yeni bir seri. Bu haritada gameplay tadında böyle sesli video veya termaps videomu gelsin, onu da bir yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Şöyle modlarımızla birlikte. Onun modu da var. Arada benim kurduğum modlar da var. Bu şekilde bir map ve gameplay haritamız olacak. Hemen şöyle araçlarımızı tanıtayım size. Bir tane Massey Ferguson elli altı on üçümüz var. Bir tane Case Wester'ımız var. Bir tane ekicimiz. Bir tane e, John Deere T beş yüz altmış içeridelerimiz var. Böyle bir ekicimiz. İşte kesicisi, tablosu. Bir tane burada. Bir tane Claas Axion sekiz yüz yetmişimiz var. Bir tane de römorkümüz var bu şekilde. Hemen haritalarım, haritamıza girip e, şöyle bir tarlamız. yirmi iki numaralı bir tane tarlamız var. Büyük bir tarlamız. Güzel bir tarla. Hemen öncelikle bir satmak istediğim ekim makineleri var. Yani bunları satıp modlar var. Onları kurmak istiyorum. Onlar daha güzel. Hemen şöyle aracımızın sesini arttıralım. Ve gidelim. Şimdi güzel bir şekilde müzerlerimizi filan alalım. Böyle bulutlarımız filanlar var. Bunlardan da alacağız, merak etmeyin. Öncelikle burada yok. Evet. Şimdi hangisini alsak hangisini alsak. Ee, bin iki yüz, bin beş yüz. Hmm. Bu güzel. Bunu biliyorum. Bu da güzel. Bu da güzel baya. Ama bu ağır. Bu bayağı bir ağır. O yüzden biz bunları alalım. Bir, iki tane alalım şu an bundan. Ee, kim alalım? İki tane alalım şu an. Dursun. Ee, bir tane bundan alalım. Bu da bayağı güzel. Bir tane bundan. Ee, çim biçimlere falan girmeyeceğiz zaten şu an bunlara. Ee, başka bir tane rom-, römork da alalım. Ee, bundan var elimizde. İki tane bundan alalım arkadaşlar şu anlık. İşimizde görecektir. Tablamız falan var zaten. seksen yedi bin gibi bir paramız var. Hemen saban alalım.
Pulluk alacağız yani. iki yüz on beygir diyor da bunu çeker ya, bizimkiler çeker. Bir tane de frezemiz var. Bunları da ayarlarız bir şekilde. Hemen ağırlık alalım bunlara. Bir tane bin kilo, bir tane altı yüz. Ee, ha, case'i de şundan alalım bir tane. Yarım yok. Okey. Hemen mağazamıza geçelim bence yavaştan. Hatta şöyle yapayım. Onları direkt sıfırlayayım arkadaşlar. Hiç uğraşmayalım. Ha, yeterli çok malzememiz olmuş orada. Hemen gidelim. Orayı biraz boşaltalım ve bu ikisini hemen o tarafa yönlendirelim. Bu bölüm biraz daha tarla ekim biçim işleriyle geçecek. Çünkü dediğim gibi çok şu anlık, e, bir iş yapamayacağız. Ekip biç-, biçilebilecek tarlamız yok daha doğrusu. Ama tarla da güzelmiş ha. Hemen tarlaların fiyatlarına da bakalım bir. Ee, şu tarla güzelmiş ya, bize bayağı yakın. yüz elli dokuz bin diyor. Para yok abi şu anlık. Devam edeceğiz bunlarla. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi siz de yorumlarda mutlaka ama mutlaka, e, Termap serisi mi gelsin yoksa bu şekilde konuştuğum gameplay serileri mi gelsin? Onları da yazın yorumlarda görelim. Hop. Bu niye bu kadar dönüyor? Dediğim gibi arkadaşlar yani bu seride şu an devam edeceğiz bu şekilde. İyi kötü bir şekilde gideceğiz. Bu seri güzel. Ben bu map'i de beğeniyorum zaten bayağı bir. Dediğim gibi bu map'te ilerleriz. Ee, ilerleyen zamanlarda daha güzel bir harita bulursam bu map bittikten sonra bayağı bir bölüm çektikten sonra oraya da geçebiliriz ama şu anlık bu haritada devam. Bunda dediğim gibi, e, domuz ve inekçilik de var. Bunları da yaparız. Domuza pek ben bir türlü sevemedim ama yani ama inekçilik yaparız mutlaka yani bu haritada. Hemen mağazamıza da geldik zaten. Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar, ekipmanlarımız burada hazır. Aslında bir tane küçük gübre makinesi için bir traktör alsak güzel olurdu ya. Şimdi bunu şey yaptık. Pardon. Yanlış yere bastım. Şöyle arkadaşlar. Şu case Westerum'u bir sıfırlayalım.
Şunu şöyle biraz çekeceğim. Şundan alacağım bir tane. Bakalım nasıl olacak. İyi, güzel. Bu arada Case Westrum yüz otuz beygir ve Massey elli altı on üçte yüz otuz beş beygir. Yani bunların arasında açıkçası çok da bir fark yok. O yüzden traktörlerimiz bir tık güçlü. Bunu da altı yüz elli alalım. bin diye çok gerek yok diye düşünüyorum. Buraya klasımızı da sıfırlayalım. Aynen, klas da geldi buraya. Hemen klas bu savanı alsın. Biz de bunlarla ekim makinelerini alalım. Ve hemen tarlamıza geçelim. Yavaştan bu ekipmanlar ya da dur, tarlaya geçmeyelim. Ee, ekipmanlarımızı falan ilk önce çiftliğimize götürelim, dolduralım, bir yerlerinde ayarlayalım. Aslında şu an bir traktör daha gider gibi bence ya. Bakalım arkadaşlar. Bu T beşleri falan ayarlarız bir şekilde. yüz yirmi beş beygir aslında bu da olur ya. Bakacağız hemen. Bu Claas Westrum'u kendim, e, editledim arkadaşlar. Convert ettim. Ha, dediğim gibi sadece bir ön ağırlıkta bir sıkıntı oldu. Onu da ayarlarım bir ara da. Böyle daha güzel bence. Hemen bakalım gidelim. Bu arada arkadaşlar yorumlarda da videolar kaç dakikalık olsun onları da yazın. Ee, ona göre de videolara zaten devam ederiz. Dediğim gibi YouTube'a geri dönüş yapacağım. Burayı çok boşladık bence. Dediğim gibi yorumlarda da, e, başka oyunların da isimlerini yazın. Eğer beğenirsem, hoşuma giderse o oyunların da videosunu çekerim. Bu arada F S yirmi mod demeyin arkadaşlar. Mod işine benim pek girme gibi bir isteğim yok. Ekicilerimizi falan buraya koyabiliriz bu arada ya. Ya da garajlarımız var, oraya da koyabiliriz. Tohumları falan buradan dolduruyoruz arkadaşlar. Şurası da hemen yakıt yerimiz. Hemen gel bakalım.
Case buraya koysun bunu. İçeride verimiz zaten burada. Diğer tabloda orada ufak kesicisi. Biz römorklarımızı alıp gidelim bununla da. Evet, bu da okey. Lan aslında onu da takabilir miydik arkasına ya? Bilemedim ya. Şöyle yapalım. Bir saniye. Onu bırakmamıza hiç gerek yok aslında. Hemen şöyle gelelim. Bunu takabilirsek arkasına güzel olur. Hemen gel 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 gel. Evet. Bunu da böyle bırakalım. Eğer oraya kadar gelebilirsek çok güzel. Ama büyük ihtimal gelemeyeceğiz ona kadar. Bağlanmadı mı onu? Aynen bağlanmıyor. Sıkıntı yok arkadaşlar. Biz bunları götürelim ilk önce bir. Daha geleceğiz zaten nasıl olsa. Bu ağırlığımızı da oraya bırakalım. Massey elli altı on üç. Bu güzel ya. Bu Massey'i seviyorum ben. Hadi bakalım. Devam. Bu arada arkadaşlar bir önceki videomu da izlemeyenler de kanala gidip e, veya kartlara koyarım. Oradan da izleyebilirsiniz. E, neden YouTube'a ara verdim veya neden video atmadım tarzında açıklamaları yaptım orada. Yani bir kısmını açıkladım en azından orada. Dediğim gibi ilerleyen zamanlarda da açıklamalar da gelir. Soru cevap da gelecek zaten. O yüzden sıkıntı yok yani. Burada yazar ya. Burası da güzelmiş ya. Ama küçük bir bayağı bir. Bu tarla güzel de. Şeklini biraz beğenemedim. Enteresan. Hadi bakalım. Let's go. Şimdi römorklarımızı nereye... Ulan buram... Buraya bırakalım arkadaşlar.
Aynen, burası güzel bence. Aynen. Ağırlığımızı da şuraya salalım. Şöyle geriye gelelim. Bu aracı yine, bu traktörü yine sıfırlayacağım. Çünkü malum ekipmanlarımız kaldı orada. Ee, hemen şöyle bunu sıfırlayalım. Şimdi burada e, bir o kalmış. Aynen. Case Westrum'la gelecek buraya arkadaşlar maalesef. Bunu da sıfırlamak zorundayım. Ağırlığı şöyle bırakayım. Ön yükleyici değil. Şu şekilde. Bunu sıfırlayayım. Şu öndeki aparatta sıfırlayacağım. Ee, onu bir denk getirebilirsek ama. Ee, bu muydu? Aynen öyle. Şimdi yapmak istediğim arkadaşlar şu. Şimdi öne bunu almak istiyorum ama imkansız. Onu belki de Claas getirebilir. Getirse getirse. Ee, onu da şöyle yapmam lazım. Hatta biz ilk önce arkaya ağırlığımızı alalım mı? Bunu alalım arkaya. Tek seferde pratik iş ya. Halledeceğiz. Sıkıntı yok. Bak, okey. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi ilk önce şuna geçelim aynen. Bunun önüne de hemen şunu alacağız. Aynen öyle. Arkasına da ikiciyi alacağız. Evet. Case'in önüne de o ağırlığı veririz. Sıkıntı yok. Pratik iş arkadaşlar yani. Bu bölüm yavaştan böyle geçecek büyük ihtimal. Eşyalar falan. Dediğim gibi tatlı bir güzel, e, seri gelecek diye diyor, düşünüyorum en azından. Umuyorum. Umutlarım o yönde. Daha çok serinin devamı için arkadaşlar ne yapıyoruz? Malum like'lara gömüşeceğiz yani. Yapacak başka çaresi yok. Like ve bol bol yorum. Bu ara kanal bayağı düşüşte. Farkındayım. Eski halimizi bulmak için bol bol yorum ve like.
Zaten sizlere güvendim sonsuz. Ha, o yüzden sıkıntı yok. Bu harita güzel, gerçekten güzel ya. Bazı eksikleri var ama sıkıntı yok yani, güzel. At ve koyun işi de olsaymış güzel olacaktı ama olmamış. Sıkıntı değil. Bu arada arkadaşlar at ve koyun demişken bu tarz e, koyun padoğu veya e, domuz, domuz yeri nedir ya? At yeri olanlar falan varsa yazsınlar mutlaka bana Discord'a gelip. Discord'umuzun da açıklamada e, zaten linkini bulabilirsiniz. Olan arka, modu olan arkadaşlar e, gelip bana ulaşabilirler. Bunu da buradan dolduralım. Evet. Çok güzel. Hemen şuradan dağdan dereden. Dağ tepe abi. Biz bu şekilde yol kısaltmasını severiz. Hemen bunu bıraktık. Buraya mörk satsak mı ya? Bunu da satalım bence arkadaşlar. Gereksiz gibi bence şu an burada. İki tane römork aldık çünkü. İlerleyen zamanlarda başka şeylere de kamyonlara falan girişiriz belki. Hadi bakalım. Şu an en güçlü traktörümüz Claas. Çarptı değil mi aynen oraya? En güçlü traktörümüz şu an Claas. Tabi bu haritada şöyle bir olay var arkadaşlar. Bu haritanın gerçekten mahsullerin fiyatları bayağı bir uçuk seviyede. O yüzden yani güzel paraları tamamen erkenden kazanacağız. Gördüğünüz gibi yani ayçiçeğinin beş bin lira gibi bir fiyatı var şu anda. E, güzel bayağı yani. Mısır falan mesela iki bin dokuz mesela. Farklı tabi e, şeyler de var. Gül mü lan o? Evet, gül galiba. altı bin lira gibi fiyatı var görüyorsunuz. Bunu bilmiyorum. Ka- ne yazıyor lan orada? Bir şey yazıyor ama tam okunmuyor. Gördüğünüz gibi. Bakalım gidelim, bunu da bırakalım.
Abi güzel ya. Vallahi harbi akacağız arkadaşlar. Bu seriyle beraber akacağız. Sıkıntı yok. Bu arada bayağı on sekiz yirmi dakika oldu. yirmi dakika olacak video galiba. Sıkıntı yok. Bir şekilde editleriz de. Yani malum arkadaşlar bilgisayar olmadığı için telefona yapıyoruz editini. Ee, o yüzden telefon tabi bilgisayar kadar iyi olmadığı için idare ediyoruz. En azından iyi kötü bir şeyler çıkartmaya çalışıyoruz yani. Devam arkadaşlar. Pes etmek yok. YouTube benim çok önceden beri hayalim. Ve hayallerimin peşinden gitmeye çalışıyorum tamamen. Ben onu çarpacağını orada düşündüm abi bu arada. Şimdi bu arada ilk önce hangisini bırakacak? Büyük ihtimal öndekini bırakacak. O yüzden şöyle yapacağım. Burayı düzenleyeceğiz arkadaşlar bu arada. Bunları şu anlık bu şekilde bıraktım. İleride büyük garajlarımız var. Garajlara falan koyarız bunları. İlerleyen zamanlarda düzeltiriz veya video dışında düzeltirim ben. Şimdi bu da bu şekilde. Bu case'de getirelim arkadaşlar. Oraya. Ardından videoyu bitiririz zaten. Şu arkadakini ilk önce bir çıkartalım. Bağla bunu. Devam. Bu case de güzel ha bu arada arkadaşlar. Şöyle içini göstereyim. yüz otuz beygirlik. Yani canavar. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada devri ve oyun saatini gösteriyor. Yani gördüğünüz gibi dokuz kırk sekiz şu an saat. Ve, e, kırk üç kilometre bir son hızı varmış galiba. Onu demek istiyor büyük ihtimal. Aynen. bin sekiz devir. Güzel arkadaşlar. Gerçekten bu map bayağı güzel. Ben size onu söyleyeyim. Yani modlarıyla falan olsun. Gerçekten güzel bir map. Dediğim gibi ya bu burada zaten bayağı video gelecek. Oraya varalım. Videomuzu bitirelim. yirmi bir dakika falan oldu şu an video. Hadi bakalım arkadaşlar. Farkındayım. Ee, bu video biraz boş video oldu ama bir sonraki video bomba gibi geleceğiz. Sıkıntı yok arkadaşlar. Halledeceğiz ya. Her şeyin üstünden geleceğiz.
Şöyle son bir kere de size böyle, e, birkaç cümle kurup öyle gideriz. Dediğim gibi arkadaşlar, yani YouTube'a ara verdim. Bir sebebi vardı, o yüzden verdim. Geri de döneceğim dedim. Ve geri de güzel döneceğim bence. Şu an bile güzel bir adım attım gibi. Yani bu da böyle dursun. Evet arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hemen şuradan sesi kapatalım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda da görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Bol bol yorum ve like atmayı unutmayınız videoyu. Bay bay.